Yani peygamberlerden sonra, peygamberler Allah'ın seçkin kullarıdır. Onlar hariç sahabe makamına hiç kimse, ne bir mukarrab veli, ne bir efendime söyleyeyim ölmüş bir şehit, ne de başka bir mücahit, ne de bir alim, hiç kimse o nübüvvet sohbet makamına yetişemez. Ehl-i sünnet ve cemaat alimlerinin görüşü bu yöndedir. Hatta daha evvel de bu derslerde söylemiştim. Bir alime soruyorlar. Efendim Ömer bin Abdülaziz mi iyidir yoksa Muaviye mi iyidir? O alim şu cevabı veriyor. Resulullah'ın sohbetinde, yani yolculuklarında Resulullah'la birlikte Muaviye'nin atının burnuna konan toz Ömer bin Abdülaziz'den daha kıymetlidir. Tabi bazıları bunu mübalağalı bir cevap olarak anlayabilir ama işin hakikati şu, sohbet makamı çok yüksek bir makamdır. Yani o sohbet şerefine nail olanlar çok büyük bir şerefe nail olmuşlar ve o adeta bir iksirdir. Yani bugün arkadaşlar mesela gündelik hayatımızda baktığımızda bazı ehli ilim insanlar var. Yani insan onların sohbetinde azıcık bulunmakla çok kar, çok bereket kaydedebiliyor. İnsan bazen bunu hissediyor. Mesela ben medreselerde çok hatırlıyorum. Sıkça bu kelime tekrar edilirdi. Falanca hocamızın, seydamızın bereket, ilmi bereketlidir. Ama falancanın bereketi yoktu diye bu yaygındı. Hatta mesela bazen bir ilimde müşkilimiz olurdu, problemimiz olurdu. Kitabımızı alırdık. Hocamızın yanına varınca hoca açıklamadan birden çözülürdü. Ha tabii bunu şöyle böyle izah etmeniz özellikle bu pozitivist dünyada izah edebilir bazıları ama neticede bazı güzel insanların hakikaten sohbetinde bulunmak, yanında olmak, ona arkadaş olmak çok büyük bir insana şey kazandırıyor. Yani ahlak yönünden, birikim yönünden, ufuk yönünden çok şey kazandırıyor. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an vahyinin muhatabı 24 saat Cibril Aleyhisselam'ın kendisine geldiği, Allah'ın selamını getirdiği, Cibril'in Aleyhisselam kendisine rehberlik ettiği, böyle bir insanın sohbetinde bulunmak hakikaten çok farklıdır. Onun için sohbet, peygamber sohbeti çok farklı olduğunu bilmemiz lazım. Bu la Mehdi illa İsa rivayeti ile İlyas İdris'ten başkası değil rivayetini birleştirip çokların hidayetine vesile olan saadattan bir zata bu İsa'dır demek itikadi bir problem oluşturur mu? Yani bir kere bu la Mehdiye illa İsa böyle bir rivayet görmedim. Bu rivayetin aslı da yok. Ama şey olarak realite olarak şimdi hadislerde hem Mehdi'nin geleceğiyle ilgili, İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle ilgili rivayetler var. Tabi Bediüzzaman gibi, Said Nursi Rahimullah gibi bazı alimler o İsa'nın gelişini tevil etmişler. Mesela İbn-i Aşur'da Mehdi noktasında onun çok kıymetli bir makalesi var. İmkan olsaydı hepinizin o makaleyi okumanızı isterdim. Ama <clears throat> yani İsa'dan başka Mehdi yoktur. Bu rivayet yok. Şey gelince rivayetten sarf-ı nazar ederek meseleye baktığımızda Mehdi ve İsa ile ilgili rivayetler sahih olduktan sonra Mehdi'nin varlığını inkar etmenin bir anlamı yok. Ama rivayet bağlamında meseleyi değerlendirip İsa Aleyhisselam'la ilgili rivayetler sahihtir. Hatta bazı hadisçilere göre mütevatirdir. Ama Mehdi ile ilgili böyle sahih bir rivayet değildir. O manada dense ki İsa'dan başka Mehdi yoktur. O manada dense onun ilmi bir yaklaşım, ilmi bir yorum olarak değerlendirilebilir ve o manada bu ifadede bir beis yoktur. Çünkü hakikaten Mehdi Aleyhisselam'la ilgili evet rivayetler var ama rivayetlerin hiçbirisi bırakın sahih derecesine, hatta yani aklımda kaldığı kadarıyla hasen derecesine de ulaşmıyorlar. Tabi böyle olunca Mehdi Aleyhisselam'ın gelişini rivayet açısından İsa'nın gelişiyle ilgili rivayet gibi olmadığını düşünerek la Mehdiye illa İsa demede bir beis yok.
Evet. Bu İlyas İdris'ten başkası değil rivayetlerini. Yani soru pek net değil, ben soruyu tam anlamadım. Ama İdris ile İlyas sanırım onlarla ilgili hayat meselesini soruyor. Tabi bazı rivayetlerde efendime söyleyeyim İdris'in özellikle وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا gibi ayetlerden belki hareketle İdris'in de yaşadığı, onun da semaya kaldırıldığı söylenmektedir. Yine İlyas'ın, Hıdır'ın hala efendime söyleyeyim yaşadıklarıyla ilgili bazı nakiller falan vardır. Tabi bunlar Allah Celle Celaluhu kadir mi? Kadirdir. Yani İsa'yı kaldırdığı, yükselttiği gibi semaya İdris ve İlyas'ı da kaldırmış olabilir. Ama bunu kabul edebilmek için, ha tabi bir de önce şunu söyleyelim. İsa'nın gökte yaşaması olsun, İlyas ve İdris'le ilgili yaşama hususu olsun, eğer yani yaşıyor kabul edersek, Hıdır olsun, bütün bunları bugünkü biyoloji ilminin veya tıp ilminin bir takım kanunlarıyla, kurallarıyla açıklamak mümkün değil. Bir kere onu bilelim. Ve o hayatları, bu eğer hayatta oldukları ne dair sahih rivayet olur, kesin olursa, o zaman onların hayatları bizim yaşamakta olduğumuz biyolojik hayattan farklı bir hayattır. Farklı bir hayat seviyesidir. Nasıl ki şehitlerin bir kendisine mahsus bir hayatı vardır. Onların da öyle farklı bir hayatları vardır. Bir bu. Diğer taraftan da onların hayatta kaldıkları ile ilgili sahih rivayetler noktasında sıkıntı var. İlyas, İdris, yani ben muhaddis değilim ama gördüğüm kadarıyla onlarla ilgili hadis rivayeti sağlam, sahih değilse, yani illa zayıf bir rivayete binaen bunları millete dayatmak yok. İşte İlyas da vardır, buna inanmak durumundasınız, İdris de vardır. Buna lüzum yok. Çünkü bu gibi akılla izahı olmayan nakli meselelerde bizim ölçümüz nakildir. Sahih nakil varsa baş göz üstüne. Sahih nakil yoksa onu zorlamanın bir gereği yoktur. Evet.
Rivayetlerini birleştirip çokların hidayetine vesile olan sadatın bir zaten bu İsa'dır demek itikadi bir problem oluşturur mu? Tabi yani. Şimdi şöyle, siz diyelim ki bir zata bunun ilmi, efendime irşadı, hidayet seviyesi ne olursa olsun, siz bir zata bu İsa'dır ne demek? İsa peygamber demektir. İsa peygamberdir. Öyle bir zata bu da İsa'dır yani peygamberdir demeniz مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ nassına aykırı değil mi? Aykırıdır. Ve dolayısıyla bir zata ilmi, çapı, irşadı, takvası ne olursa olsun ona bizim peygamberlik atfetme imkanımız olamaz akide yönünden. Ha şu manada mecazi olarak yani İsa gibi böyle insanları kısmen hidayet etmiş. O da tabi gerçek manada da aynen İsa gibi yapmıştı demek o da çok sıkıntılıdır. Ama yani İsa'nın ufak bir örneği olarak o da insanların hidayetine vesile olmuştur gibi böyle mecazi bir manada kullanılsa zarar yok ama yine de sakınmak lazım. Kullanmamak lazım. Çünkü tehlikelidir. Bir insana İsa demek yani ona ne demektir? İsa'nın taşıdığı en belirgin özelliği peygamberliktir. Ona dolayısıyla peygamberliği isnat ediyorsun. Veya İsa'nın sahip olduğu mucizeleri ona isnat ediyorsunuz. Bunlar da ikisi de sıkıntılı şeylerdir. Yapmamak lazımdır. Evet. Mehdi İsa ise, İlyas ve İdris ise bu tenasüh akidesine kapı aralamaz mı? Doğrudur yani. Ha şöyle, İsa Mehdi ise eğer şu manada diyorsa diyen, yani ben böyle bir görüşle rastlamadım. Bunlar tamamen de benim kanaatim günümüz İslami ilimlerdeki cehaletin eseridir. Bir taraftan cehalet ortalıkta kol geziyor, bir taraftan da ne yazık ki insanlar sevince ve buğz edince ölçüyü muhafaza etmeyi beceremiyorlar. Birisini sevince ya onu ta arşa çıkaracak, kızınca da cehennemin dibine indirecek. Böyle yani bir vasat yol olmaz mı? Bize yakışan da vasattır. Çünkü Kur'an da müminler için zikrettiği en önemli vasıf Ve keza ve cealnakum ummeten vasata. Vasat bir ümmet olmamızdır. Dolayısıyla bu ifrat ve tefritler son derece sıkıntılı. Ha şimdi İsa Mehdi'dir, Mehdi İsa'dır, İlyas İdris'tir, İdris İlyas'tır denilince eğer bu şahıs bu şahıs olmuştur. Yani Mehdi diye bir şahıs vardı. O Mehdi denen şahıs İsa'ya dönüştü. Ve İdris denen bir zat vardı. O İdris İlyas'a dönüştü gibi böyle bir inanç olursa zaten tenasuhtur. Ve tenasuhun dinen akide yönünden çok riskli olduğunu, tehlikeli olduğunu biliyorsunuz. Seyda Melek Sirti demiyor mu? Tenasuh, juvur, hulula, huda, tunine, eyamu, mine can fida. Bunu çok açık söylüyor. Dolayısıyla ama vasıf olarak yani İlyas Mehdi gibi vazife görecek veya Mehdi İlyas gibi vazife görecek. İlyas İdris gibi, İdris İlyas gibi vazife görecek. O manada dense bunda bir mahzur yok. O tenasuha girmiyor. Kendi üstadına, mürşidine hem Mehdi hem İsa diyen bazı cemaatlerde acayip zevat var. Hocam. Doğrudur. Yani demin söylediğim bunun iki sebebi var. Bir, cehalet. En büyük derdimiz de cehalettir bugün. En büyük problemimiz cehalettir. Ve bizdeki cehalet de arkadaşlar cehli mürekkeptir. Yani cehaletin günümüz ifadesiyle karesidir. Ne demek? Yani cahildirler. Cahil olduklarına da cahildirler. Cahil olduklarını da bilmiyorlar. Dolayısıyla böyle olunca hakikaten insanlar yapamayacakları adeta bir şey kalmıyor. Hele hele o yaptıklarına da bir dinin tabir yerindeyse sos olarak kullanıyorlarsa, din sosunu veriyorlarsa artık yaptıkları yanlışların haddi hesabı yok. Dolayısıyla bu tür aşırılıkların bir sebebi, en büyük sebebi cehalettir. İkinci sebebi de taassuptur.
Yani taassup iki türlü ortaya çıkıyor. Bir, <coughs> mensup olduğu şeyhini, üstadını, efendisini, abisini, liderini herkesin üstünde tutmak. Ya böyle bir zorunluluk var mı Allah aşkına? Yani senin abin, senin şeyhin illa dünyanın en üstünü olacaktır diye bir kural var mı? Bu tamamen taassubun eseridir. Bir bu. Diğeri de güya müridine, şeyhine veya tarikatına veya cemaatine bağlılığı ispat etmek için bu defa başkasına karşı bir üstünlük sağlamak lazım. O üstünlüğü de neyle sağlayacak? İşte liderinin, şeyhinin, bilmem üstadının, herkesin üstünde olmakla. Bu da tamamen yanlış bir tutumdur. Çok cahilce bir tutumdur. Hakkın peşinde olan, gerçeğin, hidayetin peşinde olan bir insan hele hele günümüzde Müslümanlar arasında böyle bir iş yapması en büyük cinayettir İslam. Çünkü bakınız arkadaşlar, her adım başında İslam'ın bir düzine düşmanı vardır. Bu son olayları görüyorsunuz. Mesela birisi çıkıyor, İlahiyat Fakültesi'nin dekan yardımcısı Haşem Meryem Aleyhisselam annemizle Kur'an'ın o böyle altını tabir yerindeyse çize çize İnna Allah astafaki ve tahharaki ve astafaki ala nisa'il alemin dediği Meryem'le annemizle ilgili kalkıp öğrenciye diyor ki ben bilemem. Yahudilerin isnat ettiği şey doğru mudur değil midir bilemem. Ya böyle bir Müslüman böyle olur mu? Ama bugün oluyor işte. Ha bunun sebebi cehalettir. Ve İslam'a teslim olmamaktır. Bu bir. İkincisi, bu Enes Kara diye bir çocuk kendisi zaten ateist olduğunu söylemiş ve intihar etmiş. Ya tuttular kıyamet, kızıl kıyameti kopardılar. Sanki bütün Türkiye'deki, dünyadaki Müslümanlar bütün bu sıkıntılar sebebi Müslümanlarmış gibi. Halbuki aynı haftada veya aynı günlerde bir polis kız arkadaşıyla başka bir polisin evine gidiyor. İçiyorlar, ediyorlar, ne yapıyorlar? Kız pencereden atlıyor diyorlar. Kimse bunu gündeme getirmedi. Çünkü onun dinle ilişkisi yoktu. Ama Enes Kara'nın olayını ısıtıp ısıtıp toplumun önüne koyuyorlar. Isıtıp ısıtıp toplumun önüne koyuyorlar. İşte bu kadar din düşmanlarının her tarafa yayıldığı, her tarafa çöreklendiği, her tarafa yuvalandığı bir dönemde kalkıp böyle ipa sapa gelmeyen bazı tavırlarla yok benim şeyhim İsa'dır, yok benim şeyhim dünyanın en büyük efendisidir gibi veya Müslümanlar arasında ayrımcılığa vesile olan bu tavırlar asla tasvip edilemez. Ve bunlar Müslümanca samimi tavırlar olarak kabul edilemez. Dolayısıyla dinine bağlı olan, samimi olan şeyhini, abisini, liderini, mürşidini sevebilir. Ama yok, benim şeyhim böyle güzeldir, seviyorum diye herkesi de cahil görmenin, fasık görmenin, ahmak görmenin, dalalette görmenin bir anlamı yok ki. Ha biliyorsunuz Osmanlı'dan çok meşhur bir ifade naklediyor toplumda, Osmanlı toplumunda bir derviş diğer bir dervişle karşılaşınca efendim hangi dergaha mensupsunuz diye son derece kibar bir şekilde sorar, birbirlerine destek verir, birbirlerine ihtiram ederler. Şimdi bakınız arkadaşlar, benim kanaatim bugün Müslümanlar aracı amaç yerine geçirmişler. Şimdi tarikatlar olsun, cemaatler olsun, diğer çalışmalar olsun, din adına yapılan bütün bunlar nedir? Allah'ın rızasına götüren araçlardır. Ama bu araçları Allah'ın rızası yerine geçirerek amaç edinmişler. Artık derdi Allah rızasını kazanmak değil, derdi cemaatini pohpohlamak, cemaatini milletin önüne çıkarmak, herkesi oraya propaganda ederek oraya davet etmek. Ya böyle bir yanlış olamaz. Ha eğer o tarikat mensupları, dernek mensupları, cemiyet mensupları, vakıf mensupları davalarında çok samimi iseler, bu memlekette binlerce, milyonlarca ateist var. Deist var. Fasık var. Facir var. Dini bırakan var. Dinle alay eden var. Gidip onlarla uğraşsınlar. Onlara özellikle davranışlarıyla, ilişkileriyle, samimiyet ve ahlaklarıyla, adalet ve dürüstlükleriyle onlara örnek olsunlar. Ama biz hep böyle debelendikçe ne yazık ki yanlış yapıyoruz. Bu çok büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum. Evet.
Kendi mürşidine peki ve çok zayıf emareleri birleştirerek kuvvetli delil gibi takdim ediyorlar. İşte bu anlattığımızdan dolayı farz-ı muhal olarak o mübarek zat Mehdi misal olsa aynı zamanda Hazreti İsa olabilir mi? Asla olamaz. Mehdi ayrıdır. Mehdi ile ilgili olan hadisleri kabul ettiğimizde Mehdi Resulullah'ın ümmetinden bir şahıstır, görevli bir şahıstır. İsa ise peygamberdir. Peki o bir insan nasıl peygamber olabilir? Asla olamaz. Bu çok büyük bir cehaletin eseri ve kaynağıdır. Bu iddia ehl-i sünnet itikadına uyar mı? Asla uymaz. Bunun ehl-i sünnet akidesinde asla yeri yoktur. Yani Hz. İsa'nın nüzulü tekrardan bir ana ve babadan doğmak suretinde mi olacak? Hayır. Eğer İsa Aleyhisselam inişi, nüzulü olursa anne babadan olur mu? Anne baba zaten İsa Aleyhisselam'ın en büyük özelliği onun babasız dünyaya gelmesidir. Ana babadan gelene İsa denilir mi? Asla. Çok yani cahilce bir yaklaşımdır. Bu tür yaklaşımlara asla prim vermemek lazımdır. Aslında Cenab-ı Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem beyan buyurduğu gibi terektukum bil mahaccetil beyda, sizi bembeyaz bir yolda bıraktım. Ama biz bugün o yolumuzu kaybetmişiz. Yani Resulullah'ın sünneti, Kur'an-ı Azimuşşan, bunlar bize yeter. Terektu fikum emreyni len tadillu ma temessektum bihima. Size iki şey bıraktım. Onlara siz sarıldıkça dalalete düşmezsiniz, sapmazsınız. Bir, Kitabullahi ve sünneti. Kur'an-ı Azimüşşan ve sünnet. Hani bunu derken yani tarikatları inkar edin, cemaatleri reddedin. O anlamda demiyorum. Yani biz hangi tarikata mensupsek o tarikata bağlılığımızın ölçülerini falanca müsriften, falanca mutaassıptan, falanca aşırıdan değil, kitap ve sünnetten almamız lazım. Şeyhimize bağlılığımızı, liderimize bağlılığımızı, üyesi olduğumuz cemaatimize bağlılığımızın kural ve ölçülerini kitap ve sünnetten alırsak yanlış yapmayız. Ama falanca abi, falanca derviş, falanca sufi göre davranırsak ne yazık ki çok sıkıntılarla hem akidevi yönden hem de ameli yönden çok sıkıntılarla karşılaşırız ki ne yazık ki bugün sürekli o sıkıntılarla bundan dolayı karşılaşmaktayız. Rabbim hepimize hidayet nasip etsin. Evet, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.